Ay Zeynom benim. Büyüdün mü güzelim sen?
Sorma. Ne zaman doğdu, ne zaman büyüdü hiç anlamadık.
Hep öyle hayatım, hep öyle. Oy canım, severim ben seni.
Bak bunu da buraya astım işte, oldu.
Tamam canım, çok güzel oldu, sağ ol.
Pınar! Ya yeter, tamam bu kadar, yeter artık, şişiremeyeceğim ya.
Ya biraz daha Ali'cim. Bak Daha buralar da dolacak.
ya.
Kızım! Allah Allah, tamam tamam ya. Oo.
Abi Bırak biz hallederiz ya.
He. Vallahi mı lan?
Ver abi ver.
Abi kıpkırmızı oldun, geç şöyle ya.
Ulan var ya, adamsınız be. Aferin lan. Heh. Ulan bittim ya, al şunu. Oh.
Oğlum Ali abiyle yaşlandı be.
Sus lan, duyacak.
Mesut abiler nerede kaldı?
Selin'i alıp gelecekti, bilmiyorum ki.
Kızı iyice toparladı değil mi? Buralara kadar getirip bir de riske atmayalım kızı.
Yok baba ya, kaç gündür evde zaten.
Ne iyi yürekli kız ya. Bilirdim de bu kadarını tahmin etmezdim.
Öyle. Hepimizin gururu oldu bir kez daha.
Helal olsun sahiden.
Ne iyi düşündün baba herkesi böyle toplamayı.
<laughs> Aslında adet bizde toplanmak biliyorsunuz ama Ayla ile de konuştuk. Malum şu sosyal mesafe durumu. Biraz zor bizim bahçede.
Size de geliriz baba. Geçsin bitsin bu işler, alacağımız olsun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Değil mi Hüsnü?
Yani Rıza babalarda mangala oturmayalı bayağı oldu. Vallahi yalan yok baba.
<laughs>
Hakikaten ya. Özledik değil mi abi?
Sözüm söz. En kısa sürede şu işler bir bitsin, ilk iş bizdeyiz.
Oh be! Sizi böyle mutlu huzurlu görebilecek miydik gençler?
Aman diyeyim ya, tahtaya vur bari ne olursun ya.
Olmaz bir şey ya, biz bizeyiz maşallah.
Tabii biraz da sayenizde abi. İnşallah böyle mutlu olduğunuzu görürüz sizin de. Yanınızda Birileriyle tabii.
İnşallah.
Ah, nerede bir Şükrancığım?
Olsun, biz inşallah diyelim de.
Tabii inşallah canım, inşallah.
Şükran gel bizimkilere yardım edelim.
Olur edelim canım.
Öyle mercimek köfte olmaz. Vıcık vıcık koymam ben masaya.
Ne demek koymam? Sen kimsin?
Bu mekan benim.
Ha? Mesut komiserimin haberi var mı?
Sen beni tehdit edeceğine doğru dürüst mercimek köftesi yoğurmayı öğren.
Dua et elim dolu, yoksa elimde kalırdın ha.
Hey, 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 hey. Mazlum, Emine. Çocuklar biraz ayıp olmuyor mu?
Abla ben yardım edeyim. Sen ver
Hay yaşa.
Ben böreği alacağım fırından, sakın dolanma ayağımın altında.
Ama git ne yaparsan yap be.
Hadi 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 Mazlum.
İzinde ne yapıyorsun?
Ne izni, daha belli değil ki tarihler.
Olunca işte. Beraber gidelim diyorum bir yerlere.
Nereye mesela? Yani otel falan zor değil mi şimdi?
Ya ne oteli? Bir arkadaşımla konuştum geçen gün.
Kimmiş o arkadaş?
Hidayet. Bizim Ankara'daki yurtta. Ya ondan da kıskanmazsın herhalde değil mi?
Yok hayır. Ne konuştunuz?
Kiralık karavan. Hem hesapla hem de nereye istersen bas git.
Karavan mı? Ya süper, gidelim kesin ne olur.
Biliyordum seveceğini. Oldu bu iş.
Yalnız rota benden. Yani nereleri gezeceğiz, göreceğiz hepsini ben belirleyeceğim.
Sadece bir yer istiyorum. Gerisi sende bak, hiç karışmayacağım söz. Tek bir yer.
Tamam bakarız. Neresi?
Tokat! Tokat kebabı! Ya çıkmıyor aklımdan ne olur.
Tamam git canım sen tek başına al karavanını. Ben seninle şuradan şuraya gelmiyorum.
gel, Gel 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 şaka yaptım canım benim.
Aa geldiler işte.
Aa, sonunda geldiler.
Vay be.
Ay kimler geldi?
Baba neredesiniz ya?
Ay, geldik Tunç'um.
Hoş geldiniz.
Vay çok güzel hazırlanmışsınız. Ellerinize sağlık.
Mekan güzel olunca.
Aşk olsun abla ya. Gel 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 şöyle.
Ya süsler falan ne güzel olmuş ya.
Zeliş'le beraber hallettik sağ olsun.
Ya.
Heh.
Doğum günü kızına yakışır olsun dedik. Abla sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, canavar gibiyim.
Ay benim kuzum otur otur. Hadi kalma yavrum ayakta.
Aa, tamam abla, tamam.
Otur.
Tamam.
Hepimizin burnunun direğini sızlattın be Selin'cim.
Gönlüne ömrüne bereket versin Allah güzelim benim.
Ay sağ olun sağ olun hepimizin.
Ah canım, ah canım.
Vallahi Nezike abla o kadar da önemli değil.
Gel usta, gel, gel, gel şöyle ben
Yapmayın ne olur.
Nerede kaldınız? Dökülün bakalım.
Selin'in evi şurası usta ya. İki saat mi sürdü gelmesi?
Ya işte işte.
Arayan soran mı oldu? Hasiplerin sorgusuyla ilgili falan.
Sağ ol. Ee, tam öyle değil müdürüm. Biz aslında başka bir yerden geliyoruz.
Hayırdır abi?
Aa, hayırdır korkutmayın insanı.
yok, Yok korkulacak bir şey değil.
Sana göre değil.
Mesut.
Ee, gelin arkadaşlar gelin. Çok önemli bir şey açıklayacağım size. Gelin.
Ha?
Biz yani Selin'le ben belediyeden gün aldık.
Oo!
Evlenmek için.
Çok sevindim.
Önümüzdeki ayda nikahımız var.
Helal olsun abim benim.
Oh be.
Yüzüğüm.
Ne güzel bir haber değil mi bu?
Ha evet.
Aa, abla bakayım.
Bakayım.
Kıydı vallahi. Çok güzel.
Aslan kardeşim benim. İşte bu.
Sağ olun.
Çok sevindim kardeşim benim. İkinizin adına da.
Tak kız parmağına görelim bir.
Bak, bak,
Tebrik ederim canım.
Ay, paraya kıymış desene.
Ya
Ya, çok pahalı çok.
Ya çok ayıp. Saçmalama.
Demek bir ay sonra düğünümüz var.
Hayırlı olsun.
Harika.
Düğün mü?
Ne yapıyorsun?
Aa, ne oldu ayol adama?
Mazlum. Mazlum.
Mazlum ne yapıyorsun ya?
Ne oldu lan?
Dur ya üzülme.
Ne oldu?
Mazlum kalk kalk.
Ne oluyor lan? Mazlum kaşınma şimdi lan kaşınma delirtme adamı. Hay Allah.
Abi.
Hay Allah.
Sen yürü.